Dua ettiğinizde putperestler gibi boş sözleri tekrarlayıp durmayın. Onlar laf kalabalığı ile seslerini duyabileceklerini zannederler. Siz onlara benzemeyin. Çünkü Allah sizin ihtiyacınızı siz ondan istemeden önce bilir. Matta. Bir zamanlar bir metropolit gemiyle Arhangel şehrinden Solovk'a gidiyordu. Gemide yolcular arasında sofular da vardı. Bazıları yatıyor, bazıları kahvaltı ediyor, bazıları da grup grup oturmuş sohbet ediyordu. Hava oldukça açıktı. Hafiften esen rüzgar gemiyi hiç sallamıyordu. Metropolit güverteye çıktı. Bir aşağı bir yukarı dolaşmaya başladı. Geminin burnuna doğru gittiğinde bir grup insanın orada toplanmış olduğunu gördü. Bir köylü eliyle denizi işaret ediyor ve bir şeyler anlatıyordu. Metropolit bunu görünce durup köylünün gösterdiği yere doğru baktı. Fakat hiçbir şey görünmüyordu. Sadece deniz pırıl pırıl yanıyordu. Metropolit konuşulanları dinlemek için biraz yaklaştı. Köylü Metropolit'i görünce hemen şapkasını çıkartıp konuşmayı kesti. Etrafındakiler de aynı şekilde şapkalarını çıkartarak onu saygıyla selamladılar. Metropolit selamlarını aldıktan sonra "Rahatsız olmayın kardeşler, ben de anlatılanları dinlemeye geldim" dedi. Grup içinde bulunan pişkin bir tüccar ortaya atılarak "Köylü bize ihtiyarları anlatıyordu" diye konuşmaya başladı. Metropolit "Hangi ihtiyarlar?" diye sordu. Sonra da yan taraftaki bir sandık üzerine oturup köylüden anlatmaya devam etmesini istedi. Gösterdiği yeri merak ettiğini söyledi. Köylü tekrar gösterdiği yere dönerek "İşte orada bir adacık var ya, o adacıkta ihtiyarlar yaşıyor ve nefislerini arındırmak için çalışıyorlar." Metropolit, "Hani adacık nerede?" diye sordu. "Elimin doğrultusuna bakın. Orada küçük bir bulut var. Bulutun biraz solunda, alt tarafına doğru şerit gibi bir şey görünüyor. Heh, işte orada." Metropolit bakıyor, bakıyor ama hiçbir şey göremiyordu. Sadece denizin hafif dalgaları görülüyordu. Üstelik Metropolit uzaklara bakmaya da alışık değildi. "Göremedim, nasıl ihtiyarlar oturuyor orada?" "Allah adamları, onlar için söylenilenleri duymuştum ama kendilerini görmek kısmet olmamıştı. Nihayet geçen yaz gördüm." Köylü mesleğinin balıkçılık olduğunu, bir gün balığa çıktığında bu adaya düştüğünü anlatmaya başladı. Sabaha doğru adacığı görmek için kalkmış, sonra bir kulübe görmüş ve yaklaşmış. Kulübenin yanında bir ihtiyar varmış. Kulübeden de iki ihtiyar çıkmış. Üçü de balıkçının yanına gelmişler. Onu yedirip içirmişler. Üstünü başını kurutmuşlar. Kayığını onarmada kendisine yardım etmişler.
Metropolit nasıl adamlardı diye sordu. Bir tanesi küçüktü, kamburu çıkmıştı. Üstünde yırtık pırtık bir cübbe vardı. Herhalde yüz yaşının üzerindeydi. Sakalının beyazı yeşile dönmeye başlamıştı. Hep gülümseyen, nur yüzlü bir ihtiyardı. Öbürünün boyu ondan biraz daha uzun. O da oldukça yaşlı. Onun da üstünde yırtık pırtık bir kaftan var. Top sakalı sarıya çalan bir şekilde ağarmış. Ama yine de güçlü kuvvetli. Kayığımı kova çevirir gibi ters çevirdi. Yardım etmeme bile izin vermedi. Neşeli bir ihtiyardı. Üçüncüsü ise uzun boyluydu. Sakalları bembeyaz kar gibiydi. Dizlerine kadar uzanıyordu. Kaşları biraz çatıktı ve gözlerinin üzerine geliyordu. Belinde de bir peştemal vardı. Metropolit, seninle ne konuştular diye sordu. Birbirleriyle çok az konuşuyorlar. Genelde susuyorlar ve sürekli çalışıyorlar. Fakat biri bakınca diğeri hemen anlıyor. Ben en uzun olana çoktan beri mi burada yaşadıklarını sordum. Hemen kaşlarını çattı. Öfkelenmiş gibi de homurdandı. Ufak tefek olanı ise bu hareketi üzerine onun elini tutup gülümsedi. O da biraz yumuşadı. En yaşlısı sadece bizi bağışla Allah'ım dedi ve gülümsedi. Köylü konuşurken gemi adalara daha çok yaklaşmıştı. Tüccar, işte bakın şimdi daha net görünüyor. Bakmak ister misiniz Efendi Hazretleri dedi. Metropolit kafasını kaldırdığında siyah şerit biçimindeki adacığı gördü. Sonra dönüp dümencinin yanına gitti. Şu uzaktaki adacığın adı ne diye sordu. Adı yok dedi adam. Buralarda öyle pek çok adacık var. Orada sofu ihtiyarlar yaşıyor diyorlar. Doğru mu? Öyle diyorlar ama doğru mu değil mi inanın bilmiyorum. Balıkçılar gördüklerini söylüyor ama onlara da pek inanılmaz. Ben adada durup görmek istiyorum. Bunu sağlayabilir misin? Gemi oraya kadar gidemez. Ancak kayıkla gidebilirsiniz. Kaptana sormak lazım. Bunun üzerine kaptanı çağırdılar ve Metropolit, şu ihtiyarları görmek istiyorum. Beni oraya götürebilir misiniz dedi. Kaptan onu düşüncesinden vazgeçirmek istedi. Götürmesine götürürüz de fakat çok zaman kaybederiz. Haddim olmayarak söylüyorum ama gidip görmeye de değmez. Orada aptal insanlar yaşarmış işittiğim kadarıyla. Balıklar gibi hiçbir şeyden anlamaz, hiç de konuşmazlarmış. Metropolit, ben görmek istiyorum. Emeğiniz neyse öderim. Lütfen beni götürün dedi. Kaptan ister istemez kabul etti. Tayfalara emir verdi. Yelkenleri adaya doğru çevirdiler. Dümenci dümenini o tarafa doğru kırdı. Metropolit de geminin burnunda kendisi için konulan sandalyeye oturup izlemeye başladı.
Bütün yolcular da oraya toplanmışlardı. Hepsi adacığa doğru bakıyordu. Gözleri keskin olanlar adanın taşlarını, kulübeyi, hatta üç ihtiyarı gördüklerini söylüyor, birbirlerine gösteriyorlardı. Kaptan bir dürbün çıkartıp baktı ve sonra dürbünü metropolite doğru uzattı. Gerçekten orada, kıyıda kocaman bir kayanın sağında üç kişi var dedi. Metropolit dürbünü alıp o tarafa doğru çevirdi ve üç kişiyi gördü. Biri uzun, öbürü kısa, üçüncüsü hepten ufacık tefecik üç kişi kıyıda el ele tutuşmuş, öylece duruyorlardı. Kaptan Metropolit'in yanına gelerek, "Efendi Hazretleri, geminin burada durması gerekiyor. İsterseniz sizi adaya kayıkla götürelim. Biz de demir atar sizi bekleriz" dedi. Sonra halatı çözüp demir attılar. Yelkenleri indirdiler. Gemi biraz sallandı. Kayığı aşağıya indirdiler. Kürekçiler de içine bindi. Metropolit küçük bir merdivenle kayığa indi. Oradaki peykeye oturdu ve kürekçiler adaya doğru hızla ilerlemeye başladılar. Biraz ilerledikten sonra üç ihtiyarı gördüler. Uzun boylu olanda sadece beline sarılmış bir peştemal vardı. Öbür ikisinin de yırtık pırtık birer cübbesi vardı. Üçü de el ele tutuşmuş duruyorlardı. Kayık kıyıya varınca Metropolit indi. İhtiyarlar onu görünce karşısında eğildiler. Sonra Metropolit konuşmaya başladı. Allah adamları, nefesinizi arındırmaya çalıştığınızı ve insanlar için Allah'a dua ettiğinizi işittim. Ben de Allah'ın yardımıyla İsa ümmetine dini öğretmekle görevliyim. Size de yardımcı olmak isterim. İhtiyarlar susuyorlardı. Birbirlerine bakıp gülümsediler. Metropolit, bana nefsinizi arındırmak için nasıl çalıştığınızı, Allah'a nasıl ibadet ettiğinizi söyleyin dedi. Bunun üzerine orta boylu ihtiyar içini çekti. En yaşlı olanlarına baktı. Uzun boylu olan da kaşlarını çattı ve ihtiyara doğru baktı. En yaşlı olan gülümseyerek, "Ey Allah kulu, biz Allah'a nasıl ibadet edileceğini bilmeyiz. Sadece çalışır, kendimizi besleriz" deyince Metropolit, "Peki Allah'a nasıl dua edersiniz?" diye sordu. En yaşlı ihtiyar devam etti. Deriz ki, siz üçsünüz, biz de üçüz, bize merhamet edin. Sözleri biter bitmez üçü de başlarını gökyüzüne çevirip, siz üçsünüz, biz de üçüz, bize merhamet edin dediler. Bu dua üzerine Metropolit gülümsedi ve dedi ki, teslis inancı üzerine bir şeyler duymuşsunuz ama böyle dua edilmez. Size kanım kaynadı Allah adamları. Görüyorum ki Allah'a kendinizi sevdirmek istiyorsunuz. Fakat nasıl kulluk edeceğinizi de bilmiyorsunuz. Dua ve ibadet böyle yapılmaz. Şimdi beni dinleyin, ben de size öğreteyim.
Kafama göre konuşmayacağım. Allah kitabında nasıl öğretmişse size onu söyleyeceğim. Metropolit Allah'ın kitabında kendisini nasıl tanıttığını anlatmaya başladı. Onlara teslis inancının ne olduğunu açıklayarak dedi ki, İsa yeryüzündeki insanları kurtarmak için gönderildi. Duayı da şu şekilde öğretti. Dinleyin ve benim ardımdan tekrarlayın. Daha sonra Metropolit, "Ey Allah'ım" diye duaya başladı. İhtiyarlar bunu ayrı ayrı tekrar ettiler. Metropolit duaya "Sen göklerdesin" şeklinde devam etti. Fakat ihtiyarlar bunu tekrarlayamadılar. Uzun boylusu bıyıkları ağzını kapattığı için doğru söyleyemiyordu. En yaşlı olanlar da dişsiz oldukları için ağzında geveledi. Metropolit bir defa daha tekrarladı. İhtiyarlar da onun ardından söylediler. Sonra Metropolit bir taşın üzerine oturdu ve ihtiyarlar onun etrafına oturdular. Metropolit'in ağzına bakıyorlar, ne söylese tekrar ediyorlardı. Bütün gün akşama kadar onlarla uğraştı Metropolit. Bir sözü on kere, yirmi kere söylüyor, ihtiyarlar da onun dediklerini tekrarlıyorlardı. Onlar şaşırınca Metropolit düzeltiyor ve tekrar baştan alıyordu. Metropolit Allah'ın duasını baştan sona öğretinceye kadar onların yanında kaldı. İhtiyarlar da onun dediklerini onunla beraber söyledikten sonra tek başlarına söylemeye çalıştılar. İlk önce orta boyluları ezberledi ve okudu. Metropolit ona iki defa tekrarlattı. Sonra ötekiler de ezberledi ve okudu. Hava kararmaya, ay doğmaya başlamıştı. Metropolit gemiye gitmek için kalktı, ihtiyarlarla vedalaştı. Onlar yine yerlere kadar eğildiler. Metropolit onları ayağa kaldırıp üçünü de öptü ve kendi öğrettiği gibi dua etmelerini söyledi. Sonra kayığa binip gemiye doğru yola çıktı. Metropolit gemiye doğru giderken üç ihtiyarın öğrendikleri duayı tekrar ettiklerini duyuyordu. Gemiye yaklaştığında ihtiyarların sesleri artık duyulmaz olmuştu. Sadece ay ışığında bedenleri görülüyordu. Üçü de kıyıda duruyorlardı. Kısa olan ortada, ötekiler yandaydı. Metropolit gemiye baktı. Güverteye çıkınca demir aldılar. Yelkenleri açtılar, rüzgar yelkenleri şişirdi ve gemi ileriye doğru hareket etti. Metropolit dümene doğru gitti ve adacığa bakmaya başladı. İhtiyarlar gözden kayboluncaya kadar baktı adaya. Sadece adacık görünüyordu. Derken sonra o da kayboldu. Görünen tek şey ay ışığındaki yakamozlardı. Din adamları ve yolcular yatmışlardı. Güvertede ses seda kesilmişti. Fakat Metropolit'in uykusu yoktu. Dümende tek başına oturuyor, hep adacığın kaybolduğu tarafa bakıyordu ve ihtiyarları düşünüyordu.
Duayı öğrendiklerinde ne kadar sevindiklerini hatırlıyor, onlara Allah sözünü öğrettiği için Allah'a şükrediyordu. Deniz dalgalarıyla ışıltılar yansıtıyor, Metropolit ise hep düşünüyordu. Birden denizin üzerinde bir şeyin beyaz beyaz parlayıp kımıldadığını gördü. Kuş mu, martı mı, yelkenli mi, kayık mı bir türlü anlayamadı. Dikkatlice baktı ve bir kayık yelken açmış bize doğru geliyor. Fakat bize çabuk yetişecek. Biraz önce çok uzaktaydı. Şimdi ise yakınımızda görünüyor. Hayret, kayığa da benzemiyor. Fakat ardımızdan geliyor ve bizi takip ediyor dedi kendi kendine. Ne olduğunu bir türlü anlayamıyordu. Kayık dese kayık değildi. Kuş dese kuş değil, balık dese balık değildi. İnsana benziyor ama çok da büyük görünüyordu. Hem deniz ortasında insan olmaz ki diye düşündü. Metropolit ayağa kalkıp dümenciye yaklaştı. Bak şurada bir şey var. Ne acaba? O ne kardeş? O nedir ki diye sordu. Fakat artık kendisi de görmüştü. İhtiyarlardı. Deniz üstünde koşuyorlardı. Beyaz sakalları nur gibi parlıyor, gemiye doğru geliyorlardı. Dümenci birden ürperdi. Dümeni telaşla bırakıp avazı çıktığı kadar bağırmaya başladı. Aman Allah'ım, ihtiyarlar ardımızdan geliyor, hem de denizin üzerinde koşuyorlar. Bağırmayı duyan yolcular birden dümene koştular. Herkes onlara bakıyordu. Üç ihtiyar el ele tutuşmuş koşuyorlar, bir yandan da durmaları için el kol sallıyorlardı. Üçü de karada koşar gibi koşuyorlardı. Henüz gemi durmadan yetiştiler gemiye. Güverteye kadar yanaşıp başlarını kaldırdılar ve hep bir ağızdan konuşmaya başladılar. Ey Allah'ın kulu, unuttuk. Öğrettiğin duayı unuttuk. Tekrarlarken biliyorduk ama biraz durunca bir kelimeyi atladık. Sonra da hepsi uçup gitti. Aklımızda hiçbir şey kalmadı. Lütfen bize yine öğret. Metropolit ıstavroz çıkardı. Sonra ihtiyarlara doğru eğilerek, Allah adamları, sizin kendi duanız Allah'a ulaşır. Size öğretecek hiçbir şeyim yok benim. Siz sadece biz günahkarlar için dua edin dedi. Ve sonra Metropolit ihtiyarların önünde yerlere kadar eğildi. İhtiyarlar biraz durup geriye döndüler. Tekrar denizin üzerinde ilerlediler. Onların gittiği tarafta sabaha kadar bir nur parladı.